Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Mevla Teala bu sabah okumuş olduğumuz Zamm-ı Sure niyetine okumuş olduğumuz ayetlerde Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler. Hemen iman edenlerin ne ifade kullanması lazım? Buyur ya Rabbi. La tubdilu sadakatikum. Sadakalarınızı iptal etmeyin, boşa çıkartmayın. Verdiğin sadaka ne yapar? Boşa çıkar. İnsan biliyorsunuz kendi ailesine harcamış olduğu da Allah yolunda sadaka olarak, hayır olarak ne yapılıyor? Hem de en kıymetli hayır olarak kabul ediliyor. O yüzden sadakalarınızı neye çıkartmayın? Boşa. Peki nasıl çıkarmış onu söyleyecek şimdi. Allah'ım iyi anlamayı nasip etsin. Bilmenni vel eda. Men başa kalkmak. Nasılmış? Başa kalk. Yani başa kalktığı zaman ben sana şöyle yaptım. Ben sana böyle yaptım. Şöyle bilmem ne. O, bu. Allah. Evladına yapıyorsun. Hanımına yapıyorsun. Sonra da hanımın da sana yapıyor. Allah'ın başa kalkmaktan bizleri muhafaza etsin. Yemunnûne aleyke en eslemu. Kul lâ temunnu aleyye islâme. Geliyorlardı Peygamberimize sallallahu aleyhi ve selleme. Ya Muhammed biliyorsun biz sana şöyle sahip çıktık. Böyle sahip çıktık. İslam'dan vazgeçmedik. Şöyle yaptık, böyle yaptık. Peygamberimizin başına kalkıyorlardı. İslamlarını neye kalkıyorlardı? Bak falancılar şöyle yaptı, akrabalarım bıraktı, kendi kavmi terk etti, bilmem şöyle yaptı, böyle yaptı. Ama biz seni ne yapmadık?
Mevla buyuruyor, "Kul lâ temunnu aleyye İslâmekum." İslam'ınızı başa kakmayın diyor Mevla Teala. İslam'ınızı başa kakmayın. Yani şöyle yaptık, böyle yaptık, bilmem ne yaptık, filan yaptık, şuna yaptık işte. Oğlum yaptıysa niye yaptın sen bunları? Allah rızası için. Tamam o zaman niye konuşuyorsun? Allah rızası için yapılan şey konuşulur mu ya? Neye konuşuyorsun ya? Yani konuşmanın şeyi ne yani? Allah hepimizi muhafaza etsin. Belillâhu yemunnu aleykum en hedâkum lil iman. Eğer başa kalkılması gereken bir şey varsa diyor Mevla Teala, Allah size iman nasip etti, hidayet nasip etti. Allah bunu başa kalkar. Çünkü imanı, hidayeti kim verdi? Allah verdi. O zaman sana ne oluyor? Ama bunu tabii kimse sağa sola vurmasın. Herkes kendine almalı bunu yani. Bu acayip bir hastalık. Yani ben de yok diyen baştan aşağı yalan söylüyor. Bunu böyle bilin yani. Ya baştan aşağı yalan söylüyor diyorum sana yani. Ben de yok. Nasıl yok? Ya baştan aşağı diyorum sana ya. Öyle bir şey yok yani. Öyle bir hastalık ki adamın böyle bütün zerrelerine girer bu yani. Bir bakmışsın hanımına, bir bakmışsın çocuğuna, bir bakmışsın dostlarına, bir bakmışsın arkadaşlarına tabii. İlla hastalık bu. Ve korkunç bir hastalık yani. Konuşmaya başlarken böyle başlarsın. Şöyle yaptık, böyle yaptık. Ne yaptın ya? Allah için yaptıysan susmalısın. Yani Allah için yapmadıysan konuş lan sen oğlum, sen konuş ama seni de sonra dinlememek lazım. Yani Allah başa kalkmaktan vel eza eziyet ederek. Burada bir de eziyete de gider bu. Karşındaki insanı incitirsen ne yapar? Eziyet olur. Kelledi o kimse gibidir ki bu. Yunfiku mâlehu ri'â'n nâs. Bak. Malını gösteriş için veren kişi gibidir. Ve lâ yu'minu billâhi vel yevmil. Allah'a da inanmıyor, ahirete inanmıyor ama desinler diye verenler gibidir diyor Mevla. Bir de nereye aldığı işi yani.
Olayı nereye aldı görüyor musun? Tam boş. Tam boşa çıktı yani. Malını niçin verenler? Gösteriş için.
Riya oluyor değil mi?
Riya tabii. Milleti desin ki cömert adam, zengin adam. Orada milleti işte sen söyle hava atmak için sen söyle indiriyor.
Riya şirk mi efendim?
Tabii gizli şirk. Direkt şirk kabul edilmiyor. Allah hepimizi muhafaza etsin. O yüzden Mevla Teala rızasına uygun hareket edebilmeyi nasip etsin. Bu bir hastalık. Bu hastalıktan mutlaka ne olmamız lazım? Tedavi olmamız lazım. Yaptıklarımız ne yapacakmışız? Ha, şöyle düşünürsen kolay bak. Mesela babaysan. Ben babayım. Babalığımı yapıyorum. Başka bir şey yaptığım yok. O zaman karşı tarafa bir deme bir şey şansın. Ben babalığımı yapıyorum. Ona bir şey söyleme şansım yok. Hanımına karşı ben beyim, evin beyim. Bunu, bunu yapıyorum. Evdeki hanım da ben bu evin hanımıyım. Vazifemi yapıyorum ya. Herkes vazifemi yapıyorum diye düşünse o zaman ne yapmayacak? Kimseye ezmeye kalkmayacak. Üzmeye kalkmayacak. Niye? Ben vazifemi yapıyorum ya. Şimdi memur adam. Adama demişler bunu yapacaksın demişler. Şimdi kalkıp da ben böyle yapayım deme şansı var mı? Ben memurum kardeşim. Ben bunu, bana bunu yap dediler. Bunu yapıyorum yani. Ama herkes kendini amir gördüğü için devamlı ya işte bilmem ne. Allah hepimizi muhafaza etsin. Ağır bir hem yapıyor hem de boşa gidiyor. Belki de bu ahlakını düzeltmezsen ömür boyu yaptıklarının hepsi ne yapacak? Buradan boşa gidecek yani. Başa kalkmaktan, eziyet etmekten yaptığın her şeyi ne yapacak? Çünkü mesela bir damarına bassınlar, bir başlıyorsun. Ya ben sana şöyle yaptım, ben bana bu... Ne yaptın bana? Şöyle yaptım, böyle yaptım. Bir saat sayıyor adam. Hı. Keşke yapmasaydın da şunları da söylemeseydin de. Allah hepimizi muhafaza etsin.
Ailede yapılan vazife olarak sayılıyor efendim. Mesela arkadaşlıkta yapılan öyle mi?
Tabii tabii dostluk. Dostluk işte.
Var ya, Mevla buyuruyor bak. Sana diyor hidayeti verdim, imanı verdim. Ne demek? Ya sana Mevla Teala o imkanı verdi, o cömertliği verdi, o güzelliği verdi. E sana Mevla buradan başa kalksa ne yapacaksın yani? Öbür taraftan iman verdim, hidayet verdim. Sen bu tarafa al bakalım şimdi yani. Mevla sana imkan verdi. Düşünsene aynı durumda başka bir arkadaşın olsa, onun imkanı olsa, sen tersi olsan, o sana kıyak yapsa, sonra senin başına kalksa, nasıl ezdim seni, nasıl bilmem başa kalk. Hoşuna gider mi? E gitmez. E senin hoşuna gitmiyorsa, kardeşin, arkadaşın, Allah hepimizi muhafaza etsin. Başaracağız inşallah. Burası şey, çok büyük bir hastalık bu yani. Bir de şu hastalığı ben görüyorum. Allah bunun da, dan da inşallah özellikle hanım kardeşlerimizi de erkek kardeşlerimizi de kurtarsın. Ne o? Ben her şeyi yaptım diyor. Ya bitmedi ki hayat. Devam ediyor. Daha devam edeceksin yapmaya. Her şeyi ya bitmedi, bitmedi. Her şeyi yaptım olmaz. Hayat devam ediyorsa ne yapacağız? Devam ediyor işte her şey. Her şeyi yapmadın daha yani. Daha devam ediyor her şey yani. Bak daha devam ediyor. Her şeyi yaptım. Her şeyi yaptım diyorsan zaten bitti o zaman. Bah. Niye? Demek ki bitti de her şeyi yaptın. Daha bundan sonra bir şey yapamayacaksın demek yani. E yapacaksın o zaman demek ki devam ediyor. Bak her şeyi yapmadın yani. Yani birbirimize karşı olan saygımız, sevgimiz, muhabbetimiz ne yapıyor? Devam, ne yapıyor? Her şeyi yaptıysan devam etmiyor demektir. Bak bitirdin demek. Yok. Devam ediyorsa o zaman bak devam ediyor. Elleme. Allah burayı da iyi anlamayı nasip etsin. Kime sorsan her şeyi yaptım ben. Kime sorsan. Ama incelesen bakıyorsun ki ne yaptı yok? Hiçbir şey yaptı yok. Rabbim muhafaza etsin. Eğer tevfik vere hak çünkü kemter murad etmez mürid Allahu Ekber. İşit seyri sülük gel olma ebter. Gönülle varsa aşkın eyle ezber. Firar et hakka gel hakka gidelim cemali bakimaz. Eğer tevfik vere Allah muvaffak ede. Allah muvaffak ede. Mevla Teala muvaffak etmediği takdirde bir insanın muvaffak olması mümkün, başarılı olması mümkün değil. Allah muvaffak ede. Rabbim hepimizi inşallah muvaffak eylesin.
Çünkü kemter. Çünkü biz aciziz. İnsan ne? Aciz. Mevla Teala muvaffak etmediği takdirde insanın muvaffak olma durumu yok. Murad etmez mürid, Allahu Ekber. Müridin muradı olmaz. Mürid ne yapar? Mürid muradını Allah'a bağlar. Allah'ım sen ne istiyorsan ben onu istiyorum. Allah'ım sen ne arzu ediyorsan ben ona talibim. İkinci bir istek koymaz. İkinci bir istek hem Allah'ın isteği hem benim isteğim. Bu ne olur? Gizli şirk diyorlar buna işte. Tarikatta. Normalde değil de. Neden? E çünkü hem senin isteğin var hem de Allah'ın isteği. Ama ne yapıyorsun? Diyorsun ki ya Rabbi ben senin isteğine talibim. Senin isteğini istiyorum. Hatta senin isteğinle renkleniyorum ya Rabbi. Benim muradım yok. Sen ne dersen o. Ne murad ediyorsan o. Ne arzu ediyorsan o. Yoksa ikinci, ikinci bir ifade yok. Rabbim başarmayı nasip etsin. İşit. Ha bunu da elde etmek istiyorsan o zaman işit. Bir dinle bakalım bir. Bir kulağını aç. Seyri sülük. Evet, seyri sülük işte. Yani Allah eğitimi, manevi eğitim al ki gel olma ebter, bereketsiz olma. Manevi eğitim almadan bu işi yakalama şansın yok. Yani ben kendi muradıma Mevla'nın muradında yok ettim diyebilmen için neye ihtiyacın var senin? Manevi eğitime ihtiyacın var. Allah başarmayı nasip etsin. Yoksa illa irade kullanırsın. İlla bir istek kullanırsın. Bir bakmışsın şak bir istek kullanırsın. Ya bu istek ama bu Mevla Teala'nın isteğine ne değil? Uygun değil. Denk gelmiyor. Nasıl olacak? Ha? Gönülle varsa aşkın eyle ezber. Gel diyor böyle bir aşkın varsa yani ben Mevla Teala'nın muradında muradımı yok edeyim. Mevlam ne derse o öyle olsun. Mevla Teala zaten ne derse öyle oluyor aslında da sen de arada kaynıyorsun yani. Bari hiç olmazsa istenilen gibi teslim olayım dersen o zaman diyor çalışacaksın. Allah çalışmayı nasip etsin. Manevi yolda gayret nasip etsin. Firar et Hakk'a gel, Hakk'a gidelim. Cemali ba kemal gel diyor Mevla Teala'ya firar et. Mevla'ya kaç. Evet. Rabbim kendisine kaçanlardan olmayı hepimize ikram etsin. Eksik kalmakta hepimizi muhafaza etsin.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. yüz yirmi altıncı mektup İmam Rabbani Hazretleri'nden. Ve la yezunnu ehadun. Hak yolunda olan hiçbir kimse zannetmesin. Min husulil fenai fillah vel bekai billah. Fena fillah ve beka billah makamlarını elde ettikten sonra şöyle bir şey zannetmesin. Ennel mümkine, muhakkak mümkünat, yesiru vaciben, vacibe dönüşür, vacip olur, böyle bir şey zannetmesin. Haşa min zalike, böyle bir düşünceden Allah korusun, muhafaza eylesin. Fe innehu, çünkü muhalun, böyle bir şey imkansızdır. Müstelzimun li kalbil hakaiki, bütün hakikatlerin birbirine karışmasını gerektirir. Fe izâ lem yesiril mümkünü vaciben, o halde mümkünat vacip olmayacağına göre la yekûnu nasibuhu, o hak yolunda olan kişinin nasibi gayrel aczi, acziyetten başka bir şey değildir.
Rabbim hepimizi muhafaza eylesin. Temyiz kabiliyetimizi artırsın inşallah. Yani her şeyi yerli yerine koyabilme gücünü bize nasip eylesin. El Fatiha.